Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Scratch programı nedir ve Scratch programının web sitesi hakkında kısa bilgilendirmeler yapacağım. Öncelikle Scratch programı eğlenceli bir ortamda resim, ses, müzik gibi çeşitli medya araçlarını bir araya getirebileceğimiz, kendi animasyonlarımızı, kendi hikayelerimizi, kendi oyunlarımızı tasarlayabileceğimiz ve paylaşabileceğimiz grafik programlama dilidir arkadaşlar. Tamamen ücretsizdir. Scratch programının ana sayfası bu şekildedir arkadaşlar. Oluştur, keşfet, fikirler hakkımızda bölümlerinden oluşur. Oluştur bölümünde Scratch programına üye olmadan kendi projemizi tasarlayabiliriz arkadaşlar. Keşfet bölümünde ise Scratch programında daha önce yapılmış olan projeleri buradan görebilir, inceleyebiliriz arkadaşlar. Fikirler bölümünde ise Scratch programına yeni başlayan kişilerin hangi amaçla, hangi türde bir proje tasarlamasına yardımcı olan bölümdür arkadaşlar. Hakkımızda bölümünde ise Scratch hakkında kısa ve teorik bilgiler vermektedir arkadaşlar. Kısacası web sitesi tanıtımı bu şekildedir. İlerleyen günlerde nasıl üye olunur ve nasıl giriş yapılır hakkında yeni bilgiler vereceğim. Bugünlük bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.